Merhaba sevgili dostlarım. Dedim tavuklarla beraber tekrar çekeyim bakayım. Kızlarım benim bunlar. Çok seviyoruz. Yumurta da para etmiyor ama ne yapacaksın işte. Deniz sakin. Bu sene donduk. Soba kurmadık diye. Asmalar açıyor artık. Şimdi yeşillikleri göstereyim size. Bizim sokak burası. Bir zamanlar kayınvalidem gel, kayınlarım hep bu mahalledeydi ama önce kimse kalmadı. Herkes kimi öldü, kimi şey oldu. Kimi Almanyalara gitti. Bahçemin. Sürdük patatesin yerine yazlık bir şeyler ekeceğiz. Evimi de göstereyim size. Evim işte. Bu mahalle böyle. Yukarı parktan dedim çekim yapayım. Tavuklarımı falan göstereyim size. Bugün 1 Nisan. Hava güzel, manzaralar güzel. Deniz sakin. Sakin. Sevgili dostlarım. Her yer yemyeşil ama Nisan'a girdik. Nisan'ın 20'sinde falan her yer kurur. Havalar güzel ya. Bizim komşuların mandırası. Sevgili dostlarım, hoşça kalın. Bugünlük de bu kadar.